Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün size Pojavlauncher'ı kuramayanlar için kurmayı göstereceğim şunu. Bazılarınız kuramamış. Şimdi kurmayı göstereceğim. Girin. Yapamamışsınız. Şuraya tıklıyorsunuz. Durun ben. Şuraya tıklayın. Buraya istediğiniz ismi yazın. Şimdi oldu. Şimdi şu kaleme tıklayın. Şuraya tıklayın. Tıklıyoruz. Sürümler diyoruz. İstediğiniz sürümü seçin. Ben böyle bunu seçeyim. Sonra şuraya tıklayın. Yanlış seçmişim. Dur. Şuraya. Şuraya. Tıklıyoruz. Giriyoruz. Burada bekleniyor zaten. Giriyoruz. Sizde bu kadar tuş olmayacak. Tuş eklemek için de şöyle şurada tuş olacak. Şuraya tıklıyoruz. Ondan sonra şuraya tıklıyoruz. Ondan sonra tekrardan buraya tıklıyoruz. Bakın burada düğme ekle yazıyor. Oraya tıklayınca düğmemiz geliyor. Üstüne tıklayın. Buradan istediğiniz harfi, istediğiniz sayıyı kurabiliyorsunuz. Buradan da yuvarlaklığını ve beyazlamalarını yapabilirsiniz. Şimdi ben yaptıktan sonra da şu kaydet tuşuna tıklıyoruz. Ondan sonra şuna tıklayın. Olacaktır.
Şu an bekliyoruz. Mod yüklemeyi de diğer videomda göstereceğim. Bakın böyle. Sizde kasabilir. Bende kasmıyor. Buradan seçeneklerden ayarlamaları yaptım çünkü ben. Siz de böyle bunlar gibi, aynı bunlar gibi yapmanız lazım. Kasmaması için bunları yapın. Yaptıktan sonra kasmaması lazım. Bu videomuz bu kadardı. Görüşürüz.